Selam aleyküm abi. Ev kiralıktır.
Aleyküm selam. Kiralıktır.
Parası ne kadardır?
Parası yirmi bin T L'cik.
Abi sen beni yanlış anladın. Ben evi satın almayacağım, kiralayacağım ya.
Lan hırpo, satmıyor zaten. Evin aylık kirası yirmi bin T L.
Abi ben tarlada çalışıyorum. Zaten yirmi, mil- yirmi milyon alıyorum. Onu sana verirsem ben nasıl yaşayacağım?
Baba yirmi bin kazanıyorsan sen zaten ölmüşsün. Hadi baba işine.
Ev sahibi kimse yoktur.
Buyurun, kimi aramıştınız?
Abla kiralık ev boştur.
Boş boş, tutacak mısınız?
Ha vallahi tutacağım. Kirası ne kadardır?
Sen gariban birine benziyorsun. Sana yedi bin T L'ye olur.
Ablacığım tarlada çalışıyorum garibanım. Beş bin olur mu?
Beş bin. Tamam be.
Selamun aleyküm hacı. Sende kiralık ev var. Ben veriyorum on bin peşin.
Ne? On bin peşin mi?
Hacı bu evde ahır yok ha.
Bizde sorun yok. Biz her yerde yaşar.
Ağam kusura bakma. Ben evi Suriyeli'ye verdim.
Hani abla sen bana söz vermiştin.
Ah be kardeşim, para her kapıyı açıyor.
Ulan kendi memleketimizde mülteci olduk. Ev sahibi.
He, kimsin, ne istiyorsun?
Abi ben kiralık ev arıyor.
He vardır, ne olmuş?
Abi ne kadar?
On bin.
Tuttum abi.
Sen tuttun da ben veriyor muyum? Ben bu kılık kıyafete kiralık ev vermem.
Tövbe estağfurullah tövbe. İlk defa görüyorum kılık kıyafete göre bir ev vereni. Ulan çok şükür kendime bir yer buldum ya. Bu ne rahatlık ya. Oh be mis gibi hava ya.